Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Salat ve selam Efendimiz Muhammed'e, onun aline, ashabına, kıyamete dek onun yoluyla yetinen, onun yolunda giden Müslümanların üzerine olsun. İnnel hamdelillah, nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillah fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Muhakkak ki övme ve övülmenin her türlüsü alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Yalnızca Allah'a hamd eder, ondan yardım ve mağfiret dileriz. Nefislerimizin şerrinden, amellerimizin kötülüğünden ona sığınırız. O kimi doğru yola iletmişse onu saptıracak yoktur. Kimi de saptırdıysa kimse onu doğru yola iletemez. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ben şehadet ederim. Yani ben şahidim. Yani bu uğurda şehit olmaya hazırım ki Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'tan başka insanların hayatlarına doğrudan müdahale edebilecek başka bir otorite daha yoktur. Ve ben yine şehadet ederim ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun kulu ve Resulüdür. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşler, bu cuma hutbesine gelmeden internete uğradım. İlk önüme çarpan, gözüme ilişen iş ilanlarından bir tanesini çıkardım. Onu okumak istiyorum. Bir, lisans veya yüksek lisans programlarından mezun. Yani üniversite mezunu veya doktora. İki, askerlik görevini tamamlamış olacak. Üç, İngilizceyi ileri derecede bilecek. Dört, B sınıfı ehliyet sahibi olacak. Beş, yirmi beş yaşını aşmamış olacak. Altı, ve erkek adaylara başvurması. Ve alta bir not düşürmüş. Yukarıdaki özelliklerden bir veya birkaçını barındırmayan adayların başvuruları değerlendirilmeyecek. Bir tanesi bile sizde yoksa bu özelliklerin oraya başvurmanız söz konusu değil. Kapıdan kovulursunuz. Hocam cuma hutbesiyle bu iş ilanı ne alakası var?
Bakın şu iş ilanındaki maddeleri saydık. Şu iş ilanı sonucunda bizim elimize aylık bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz lira, belki üç bin, belki daha iyi bir şey olursa daha fazla para geçecek. Peki bunun için neler yapıyoruz biz? Şu listeyi sağlamak için tam on altı yıl okul okumak zorundasınız. dört ilkokul, dört orta, dört lise, dört üniversite, on altı. Sonra bu zaman zarfında İngilizce öğreneceksiniz. Onun için kurslara gideceksiniz. Sonra ehliyet istemiş, ehliyet için kurslara gideceksiniz.
Yüksek lisans istemiş, yüksek lisans.
O da var.
İki yıl
Ve erkek olacaksınız, bayan olursanız da olmaz. Peki kardeşler, şu ölümlü insanların yazdığı şu liste için, şu liste için dişimizi tırnağımıza takıyoruz, değil mi? Herkes kendi çocuğundan, kendi çocukluğundan bilsin. Onları at yarışı yapıp üstüne biniyor veliler. Ben dersine girdiğim öğrencilerden bunu gördüm. Bir işe girmek için bunu yapıyor. Peki Allah Azze ve Celle de bir liste yapmış. Bakın bir liste yapmış. Allah Azze ve Celle de diyor ki ben cennetime şu özellikteki insanları alacağım. Madde bir. Kad eflehal mu'minun. O müminler diyor kurtuluşa erdiler. Kurtuluşa erenlerin listesini açıklıyor Allah. İşte ölümlerin listesi, ölümsüz olan Allah'ın listesi. Hangisine daha çok itibar ediyoruz biz? Çocuklarımız hangisine daha çok itibar ediyor? Karılarımız, şu dışarıdaki toplum hangisine göre yaşıyoruz biz? Allah'ın şu listesine girebilmek için hangi okullara gittiniz? Hangi kurslara gittiniz? Hangi seminerlere katıldınız? Şu listeye girebilmek için neler yaptık? Bunun için saydık, belki yirmi yılınızı harcadınız. Ne var karşılığında? bin beş yüz lira, iki bin lira. Bunun karşılığında ne var? Sonsuz bir hayat. Kardeşler, üç yıldan, beş yıldan, bir milyon yıldan, bir katrilyon yıldan bahsetmiyoruz. Sonsuz bir hayat. Bunu bile düşünsek yeter. Aklımız, hafsalamız almıyor bunu. Alimin bir tanesi demiş ki, duvara bir bir yaz, yanına da sıfır atmaya başla. Şu mescidi şöyle dolanalım sıfırlarla. elli tane, yüz tane sıfır olsun. O sayıyı ben okuyamam. O sayıyı diyor cehennemdeki bir kafire gösterin. Bu kadar yıl sonra buradan çıkacaksın deyin. O kafir diyor sevincini yere göğe sığdıramaz. Allahu Ekber.
Kentrilyon çarpı, kentrilyon çarpı, kentrilyondan da bahsetmiyorum. O kadar yıl sonra buradan çıkacaksın desen, o kafir sevincini yere göğe sığdıramaz. Allahu Ekber. Biraz anlıyor musunuz yani sonsuzluk? Tam tersi var bunun, bir de cennet var değil mi? Ne yapıyoruz bunun için? Hangi okullara gidiyoruz? Hangi kurslara gidiyoruz? Kaç dakika mesai ayırıyoruz biz oraya kadar? Bazı iş yerlerinde de işte bizim iş yerimizdeki şu üniformayı giyeceksiniz. İşte askersiniz, polisseniz vesaire, sizin özel üniformanız vardır. Veya garsonsanız özel bir şey yaparlar. Veya işte tıbbi şeylerle uğraşıyorsanız işte maske, şapka falan takar. İşte sakala izin vermiyoruz çünkü işte biz sağlık şeyleri üretiyoruz vesaire vesaire. Değil mi? Bunlar oluyor. Ve diyor ki mesela tezgahtarsınız, lütfen gelen müşterilerle ilgilenin diyor. Gelen müşterilerle ilgilenin. Kendi aranızda konuşmayın, boş işlerle uğraşmayın diyor. Doğru mu? Şu saatte geleceksin, bu saatte çıkacaksın. Peki soruyorum. Allah Azze ve Celle'nin bizim giymemizi istediği şeyler yok mu? Veya giymemizi yasakladığı şeyler? Saçımız, sakalımızla ilgili bir hükmü yok mu? Hangi saatte ne yapacağımızla ilgili bir hükmü yok mu? Şu saatte şu namazı kıl falan dememiş mi sana? Şu ayda bu ibadeti yap falan dememiş mi sana? Sana da şu insanlarla ilgilen ve bunlardan uzak dur demiş mi? Demiş mi bunlar? Araf suresinden bir ayet söylemek istiyorum. Dikkat edin! Yaratmak da, emretmek de Allah'a mahsus. Bizi Allah yarattı. İşte böyle bir liste verdi bize. Şu listeden bir özellik bile bizde yoksa başvurularınız değerlendirilmeyecek diyor. Şu listeden bırak hepsinin olup da bir tanesinin olmamasını. Bir tanesi bile bende yok. Bir tanesi bile bende yok. Ama ben o kadar ümit varım ki cennetten. O kadar ümit varım ki. Bu ne kardeşler? Bu, bu İslam'ı kim anlattı bize? Vallahi bu kitapta bunlar yazmıyor. Birkaç ayet okuyalım İnşallah. Kad eflehal mu'minun. Dikkat edin. Dikkatli dinleyin. Size şimdi kurtuluşa erenlerin listesini açıklıyorum diyor Allah. Elinize kalem alın. İcabında. Yüzlerce binlerce test çözen o üniversite öğrencilerine söylüyorum. Onların hocaları, anneleri, babaları. Bizler yani işte şu buradakiler. İşaret koy. Hangisi sende var, hangisi sende yok. Çünkü birazdan kurtuluşa erenlerin listesini açıklayacak Allah.
اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Namaz kılarlar değil. Onlar namazlarında huşu içindedirler. Haşiyet içerisindedirler. Allah'ın azabından korkar. Onun rızasını kaybetmekten korkarlar. Ya kaybederlerse? Ya kaybederlerse? Vaazda söyledik. Bu köprünün başından sonuna kadar sırat-ı müstakim üzere yürümek zorundasın. Başında mı düştün? Ortasında mı düştün? Sonunda mı düştün? Önemli değil ki. Bu köprüyü bitireceksin. Sırat-ı müstakim üzere bitireceksin. Müslüman olarak öleceksin. Namazlarında bu korku olacak senin. Onlar namazlarında huşu içindedirler diyor. Kim diyor bunu? Allah Azze ve Celle. Kurtuluşa erenlerin bir özelliği bu. Herkes kalem alsın, bir işaret koysun. Kendi kıldığı namazı, kendi huşusunu herkes kendisi bilir, değil mi? وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Onlar boş işlerden yüz çevirirler. Boş iş ne hocam? Allah Azze ve Celle seni hesaba çekmeden hayali bir terazi koy önüne. Yaptığın o amel seni cennete götürüyorsa boş iş değildir o. Cehenneme götürüyorsa zaten uzak duracaksın. Boş iş değildir o. Seni cennete mi götürüyor? Tamam. E, götürmüyor hocam. Allah senin amellerini böyle tartmayacak. Ta tartmayacak mı? Bu kitaba, sünnete uyan amelleri, bu kitaba sünnete uymayan, batıl, boş iş işte. Geriye bunlar kalıyor. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Onlar zekatın failidirler. Dünyada neden bu kadar fakirlik var? Çünkü Allah'ın olanı senin sandığın için. Allah'ın olanın senin sandığın için fakirlik var. Şeriat deyince milletin ödü kopuyor. Hocam hırsızın elini mi keseceksiniz? Şeriatı sen zekattan başlayarak anlatsana. Ömer bin Abdülaziz zamanında insanlar zekat verecek fakir bulamadıkları için zekatlarını heybelere bağlayıp ağaçlara astıklarını bana anlatsana sen. Nereden başlıyor İslam'ı anlatmaya? Hırsızın elini mi kesiyor? Bu mal senin değil. Bu mal sana yakın edildi. Bir at gibi, bir araba gibi seni cennete götürmesini sağlayabilirsin. Üstüne bin git. O malın altında kalma. Kazağın cebine koy, kalbine koyma. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Ne demek ya?
Sonlardan bir ayet okumak istiyorum, ilk on ayetten. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى سَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Ve onlar namazlarını korurlar. Kimdi onlar? Kurtuluş erenler. Dünyanın pisliğinden kurtulanlar. Şu kapitalizmden kurtulanlar. Şu vahşi kapitalizmden kurtulanlar. Ahirette azaptan kurtulanlar. Kim ne der baskısından kurtulanlar. Acaba bu bana yakışıyor mu diye insanların sözlerinden kurtulanlar. İşte onlardan kurtulanların bir özelliği de onlar namazlarını korurlar. Namazlarını korurlar. Lütfen kılınmaz bu namaz kardeşim. Lütfen kılınmaz bu namaz. O namazı kılacaksın, huşu içinde olacaksın ve onu koruyacaksın. Nazlı bir çiçek gibi. Aman başarılı, aman aman. Hayatın merkezinde namaz olacak. Namazı kıl, ne yapıyorsan yap. Ulaike humul varisun. İşte onlar varisidirler. Neyin varisi? Kimin varisi? Ellezîne yerithûnel firdevs. Firdevs'in varisi bunlar. Hum fîhâ halidûn. Orada sonsuza kadar. İşte alın size iki liste. İnsanların listesi. Bu iş yerine girecek kişilerde bulunması gereken özellikler. Cennete girecek kişilerde bulunması gereken özellikler. Seçim senin. Ne diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? Gençliğinden yaşlılığın için bir pay ayır. Hayatında ölümünden sonrası için bir pay ayır. Neden? Çünkü öldükten sonra cennet veya cehennemden başka girilecek yer yok. Bunun arası yok kardeşler. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allâm.